Sabahın o derin sessizliğinde, gece karanlığının en yoğun anlarında saat 3 ile 5 arasında uyanıyorsanız bu tesadüf değildir. İslam'da bu vakit tahaccüd namazının, Allah'a yakınlaşmanın ve ilahi rahmetin kapılarını aralamanın mübarek saatleridir. Eğer siz de bu saatlerde uyanıyorsanız, bilin ki Allah sizi özel kılmış, ruhunuza ilahi lütuf ve hikmet vermek istemiştir. İşte bu kutsal uyanışın anlamını ve hayatınıza getireceği manevi dönüşümü detaylarıyla anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette Allah'ın kullarına geceleyin indirdiği rahmet ve mağfireti hatırlatılır. Peygamber Efendimiz de gecenin bu mübarek saatlerinde uyanarak Allah'a dua etmiş, kalbini onun huzuruna açmıştır. Bu vakitler yalnızca bedenin uyanması değil, ruhun derinliklerinden gelen bir uyanıştır. Bu saatlerde meleklerin varlığı hissedilir. Allah'ın rahmetine, ilahi mesajlara ve geleceğe dair müjde dolu ipuçlarına erişim sağlanır. İşte bu yüzden uyanışınız sadece fiziksel bir gereklilik değil, aynı zamanda seçilmiş olmanın ilahi lütuf ve görevin habercisidir. Bu mübarek saatlerde uyanmanın sizlere armağan ettiği manevi güç ve ilahi mesajı en iyi şekilde alabilmek için 3 temel adımı eksiksiz uygulamanız büyük önem taşır. Her bir adım ruhunuzun Allah ile olan bağını kuvvetlendirir, dualarınızın kabul olmasına vesile olur. 1. Rüyaları hatırla ve ona göre dua et. Gece uykuya dalmadan hemen önce yaşadığınız rüyalar, Allah'ın size fısıldadığı ilahi mesajlardır. İslam'da rüyaların yorumu Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ve sahabe uygulamalarında yer alır. Rüyalarınız sembolik anlatımlarla Allah'ın size hangi konuda uyarıda bulunmak, hangi konuda yardım etmek istediğini gösterir. Neden önemli? Rüyanız gün içinde hangi meseleye odaklanmanız gerektiğini, hangi duaların sizin için vazgeçilmez olduğunu bildirir. Unutmayın, Allah'ın sesi rüyalar aracılığıyla kalbinize ulaşır ve dualarınız bu mesajla birleşince gerçek bir güce dönüşür. Nasıl uygulamalısınız? Uyanır uyanmaz zihninizde beliren rüyanızı hatırlayın, mümkünse kısa notlar alın. Ardından o rüyada aldığınız mesaj doğrultusunda Allah'a o konuda yardım, hidayet ve af dileklerinizi içtenlikle ifade edin. Böylece dua ederken hedefinizi netleştirir, kalbinizi Allah'ın mesajıyla doldurmuş olursunuz. 2. Tefekkür ve içsel sessizliğe dal. Eğer rüyanızı tam anlamıyla hatırlamak mümkün değilse ya da kalbiniz başka düşüncelerle doluyken o anı tefekkürle değerlendirin.
İslam'da tefekkür, Allah'ın yarattığı evreni, hayatın anlamını ve yaratılışın hikmetini idrak etmek demektir. Neden tefekkür? Tefekkür, zihninizi ve kalbinizi Allah'ın varlığına odaklamanızı sağlar. Bu derin düşünce anları, ruhunuzdaki karmaşayı giderir. Allah'ın size vermiş olduğu ilahi bilgileri, hikmeti ve koruyucu mesajları yeniden hatırlamanıza vesile olur. Nasıl yapmalısınız? Sessiz ve huzurlu bir ortamda oturun, derin nefes alarak kendinizi dinleyin. Kısa bir süre için gündelik telaşlardan sıyrılarak sadece Allah'ın varlığını ve yüceliğini düşünün. Bu meditasyon anı ruhunuzun Allah ile olan bağını güçlendirir ve size gün boyunca yön verecek içsel rehberliği sunar. 3. Güçlü deklarasyonlarla günü komuta et. Uyanışınızın son adımı o anki ilahi hissiyatınızı kelimelere dökmektir. İslam'da kelam-ı şifa, zikr ve tesbih Allah'a olan sevginin ve bağlılığın dışa vurumudur. Güne, Allah'ım senin rahmetinle, lütfunla ve hidayetinle doğdum. Bugün de senin izninle adım atacağım diyerek başlayın. Neden deklarasyon? Yaptığınız deklarasyonlar, sözlerinizin gücüyle hayatınızı yeniden inşa etmenizi sağlar. Bu sözler, imanınızı tazeler, Allah'ın sizi koruyup kollayacağına dair içsel bir güven verir. Sözleriniz hem sizin hem de çevrenizdekilerin kalplerine ilahi bir umut aşılar. Nasıl yapmalısınız? Sabah uyanır uyanmaz, yüksek sesle ya da içsel olarak Allah'a olan bağlılığınızı, inancınızı ve o gün için dualarınızı dile getirin. Allah, senin izninle her zorluğun üstesinden geleceğim, senin rahmetinle kalbim hep ferah olacak gibi güçlü ifadeler kullanın. Bu deklarasyon, gün boyu sizi ilahi ışıkla donatacak ve yaşadığınız her anı Allah'ın izniyle güzelleştirecektir. Erken saatlerde uyanmak, yalnızca bireysel bir ibadet alışkanlığı değildir. Bu, aynı zamanda müminlerin toplumun manevi rehberleri olma sorumluluğunu da beraberinde getirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin uyanarak Allah'a dua etmiş, ümmetine örnek olmuştur. Bu vakitlerde yapılan ibadet kalpleri aydınlatır, topluluklara umut ve güç verir. İslam'da her mümin Allah'ın rahmetini dünyaya yayma, karanlık zamanlarda ışık olma görevini üstlenir. Eğer siz bu mübarek saatlerde uyanıp Allah'a yöneliyorsanız, çevrenizdekilere de ilahi mesajı taşımak, onların kalplerinde iman ateşini yakmak için çağrılmışsınız demektir. Bu sorumluluk hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük bir manevi güç ve etkidir. Sevgili mümin kardeşim, her sabah 3 ile 5 arasında uyanmak, Allah tarafından size armağan edilen kutsal bir imkandır.
Bu vakitler hayatınıza ilahi bir rehberlik, rahmet ve mağfiret getirir. Rüyalarınız aracılığıyla gelen mesajları, tefekkürle içselleştirdiğiniz bilgeliği ve güçlü deklarasyonlarınızı hayatınıza yansıtın. Çünkü bu üç adım, ruhunuzun Allah ile olan bağını kuvvetlendiren, kalbinizi imanla dolduran ve gününüzü ilahi bir ışıkla aydınlatan temel unsurlardır. Her uyanışınızda Allah'ın size özel olarak gönderdiği rahmet ve lütfu hissedin. Dua ederken kalbinizin derinliklerinden gelen o ilahi mesajı dinleyin. Meditasyonla ruhunuzun huzur bulmasına izin verin ve güçlü deklarasyonlarla gününüzü Allah'ın koruması altında umutla ve inançla donatın. Unutmayın, bu mübarek saatler Allah'ın kullarına en yakın olduğu, ilahi rahmetin en yoğun yaşandığı anlardır. Siz de bu saatlerde Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem izinden giderek Allah'a yönelin, kendinizi onun rahmetine bırakın ve hayatınızı ilahi mesajlarla taçlandırın. Çünkü Allah kullarını yalnız bırakmaz. Her daim yanlarında olur, kalplerini aydınlatır ve onları korur. Gelin, her sabah bu kutsal uyanışı bir başlangıç olarak görün. İmanınızın, sabrınızın ve dualarınızın meyvesini topladığınız ruhani yolculuğunuzda bir adım daha ileriye gittiğiniz mübarek anlara dönüştürün. Çünkü siz Allah tarafından seçilmiş, bu dünyada ilahi mesajı yaymaya ve kalplere umut aşılamaya layık bir müminsiniz. Bu videoda Allah'ın rahmetini, lütfunu ve ilahi hikmetini sizlerle paylaştık. Eğer bu mesaj kalbinize dokunduysa lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bu manevi yolculukta bizimle birlikte yürüdüğünüzü gösterebilir, dualarınızla ve yorumlarınızla topluluğumuzu daha da güçlendirebilirsiniz. Her bir beğeni, abone ve samimi yorum Allah'ın rahmetinin bir işareti, kalplerimizi aydınlatıp imanımızı tazeleyen bir umut ışığıdır. Yorumlarınızı bizimle paylaşarak bu ilahi sohbetin devam etmesine vesile olun. Dualarınızın kabul olması dileğiyle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Amin.